Herkesi Yabancıların Hak ve Hukuk Koruma Derneği'nden sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben dernek başkanınız Cesur Başbuğ. Değerli yabancı uyruklu vatandaşlar, ağı, e, aşırı taleplerden ve yoğunluktan dolayı her zaman video çekip sizleri bilgilendiremiyoruz. Bugün bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayız dernek olarak. Biliyorsunuz Türkmenistan Konsolosluğu'na daha önce bir öneri mektubumuz oldu. Burada zor durumda kalan Türkmenistan vatandaşları ile ilgili bir talebimiz oldu. Ee, ve buradaki Türkmenlerin mağduriyetinin giderilmesini istedik biz konsolosluktan ve kendilerinden randevu talep ettik. Ee, henüz randevuya olumlu veya olumsuz herhangi bir cevap Türkmenistan Konsolosluğu tarafından yapılmamış. Biliyorum hepiniz bizleri takip ediyorsunuz dernek olarak ee, ve bu öneri mektubunun sonucunu bilmek istiyorsunuz. Henüz tekrar ediyorum, tarafımıza bir dönüş yapılmamış. Ama ama bu o demek değil ki tarafımıza dönüş yapılmamış. Biz e, Türkmenistanlıların artık sesi olmayacağız ve sizin problemlerinizi duyurmayacağız. Biz bir kere size zaten söyledik. E, dernek kurulduktan sonra ilk yapacağımız iş bizim biliyorsunuz bu oldu. Türkmenistanların sesi olduk ve sesi olmaya devam ediyoruz. Ben inanıyorum ki buradan Türkmenistan Konsolosluğu, Türkmenistan değerli yetkilileri bizleri izliyor ve dinliyor sizler gibi. Ee, buradan onlara da sesleniyorum. Buradaki Türkmen vatandaşlarının bir an önce problemlerine çözüm üretilmesi lazım. Ee, inanın bana o kadar vahim durumda olan insanlar var ki bizleri arayıp bir an önce çoluğuma çocuğuma kavuşmak istiyorum, ülkeme dönmek istiyorum. Veya pasaportu bitmiş insanlar var, pasaport alamıyorlar. Bunlar çok basit şeyler. Bir pasaport dahi e, kendilerine verilmiyor ve burada mağdur ediliyorlar. Kaçaklar eğitimden, sağlıktan, hiçbir şeyden yararlanamıyorlar. Charter uçaklarının bir an önce e, harekete geçmesi lazım. Yani e, gelip buradaki e, kendi vatandaşlarını alıp götürmesi lazım. Yani buradaki gitmek isteyen, kendi rızasıyla gitmek isteyen, çoluğuna, çocuğuna, ailesine kavuşmak isteyen Türkmen vatandaşların en doğal hakkıdır bu. Charter uçaklarının bir an önce gelip kendi vatandaşlarını buradan alması lazım. Çünkü derneğimize yine diyorum o kadar vahim, o kadar acınacaklı durumda olan insanlar müracaat ediyor ki yani e, durum çok kötü. İnanıyorum ki buradan sayın yetkililer bizim sesimizi duyacak, e, Türkmenistan vatandaşlarının sesini duyacak ve onlara sahip çıkacak. E, ki sahip çıkmak da e, zorunda konsolosluk kendi ülke vatandaşlarına. Yani biz şunu bilin değerli Türkmenistanlı kardeşlerim, sonuna kadar sesinizi duyuracağız. Sonuna kadar da Yabancıların Hak Hukuk Koruma Derneği olarak sizin sesiniz olacağız. Ee, yani biz bu işin peşini asla bırakmayacağız. Ta ki e, Türkmenistan vatandaşları gerçekten insanca yaşama hakkını elde edene kadar. Bu bu kadar net ve açıktır arkadaşlar. Diğer bir konumuzda biliyorsunuz Sayın İçişleri Bakanlığı'na biz bir liste hazırladık kaçaklarla ilgili. Ee, iki yüz kişilik bir liste gönderildi ve tekrar devam ediyor gönderimlerimiz. İnşallah ki düşünüyoruz ki bunlara da Sayın Bakanlık'tan, İçişleri Bakanlığı'ndan olumlu bir cevap alırız ve e, burada iki bin yirmi yılı öncesinde kaçak olanlara da e, en azından bir çare kılmış oluruz. Çünkü onların da hakkı burada e, sağlıktan, eğitimden, rahatça yaşamaktan faydalanabilmeleri. Şimdi değerli arkadaşlar, çok önemli bir şey anlatacağım size. En çok sorulan sorular derneğe. iki bin yirmi öncesinde kaçak yaşayanlar nasıl ikamet izni alabilir veya falan filan. Bazen e, bu arkadaşlarımız e, farklı farklı aracılı insanlar tarafından e, dolandırılıyor. Yok işte şu kadar para karşılığında size insani ikamet izni çıkartırız. Yok efendim şu kadar para karşılığında ikamet izni çıkartırız. Velhasıl kelam. Şimdi bakın arkadaşlar, iki bin yirmi yılı öncesinde olan vatandaşların bir kere şunu bilmesi gerekiyor. Sizin sadece başvuru yapacağınız burada Türkiye'den çıkmadan tek bir e, başvuru seçeneği var. O da insani ikamet izni başvurusu. Yani insani ikamet izninden başka hiçbir şeye Türkiye'de başvuru yapamazsınız. Yani size işte şu kadar para karşılığında şunu çıkartırım, bunun garantisini veriyorum, bunu yaparım diyen insanlara paranızı kaptırıp dolandırılmayın arkadaşlar. Dolandırılmayın. Çünkü tekrar ediyorum, iki bin yirmi yılı öncesinden kaçak kalıyorsanız tek başvuru yeriniz insani ikamet iznidir. Şimdi size giriş çıkışı da bahsetmeyeceğim. Çünkü giriş çıkışlarda artık biliyorsunuz yeni kanuna çıktığınız zaman giriş yasağı alacaksınız. Baya bir sıkıntılar e, yaşanacak belli ki önümüzdeki dönemlerde. Onun için başvuru yapmak istiyorsanız sadece insani ikamet izni başvurusunu yaparsanız bunun da bir garantisi yok. Çıkar mı çıkmaz mı onu göç idaresi karar verecek. Durumunuza göre değerlendirip e, olumluysa olumlu, olumsuzsa olumsuz. Diğer bir konumuz arkadaşlar, daha çok destek bekliyoruz. E, biliyoruz Yabancıların Hak Hukuk Koruma Derneği olarak bizleri destekliyorsunuz, yorumları yapıyorsunuz, arıyorsunuz, geliyorsunuz. Hepinize ayrıcalıkla teşekkür ederim ama daha çok bir destek bekliyoruz sizden. Çünkü ne kadar çok destek sizler tarafından derneğe verilmiş olursa o kadar çok bizim sesimiz duyulacak ve nihayet sesimizi devlet yetkilerimize duyurabileceğiz. Derneğin size faydaları var, avantajları var. Örnek veriyorum, ben bunu daha önceki yayınımızda da söyledim dernek başkanı olarak. Sıkıştınız, hukuksal alanlarda problem yaşıyorsunuz. Derneğimizin avukatı var. Onlardan da izah edeceğim, onlardan da bahsedeceğim. Gelebilirsiniz, kendisinden danışmanlık alabilirsiniz. Hukuksal problemlerinde dernek olarak yanınızda oluyoruz. En önemlisi, en önemlisi E, çalıştık, e, maaşımızı alamadık. Bu türden sıkıntı yaşayan arkadaşlarımızın, sizlerin kesinlikle yanındayız. Asla asla e, emeğinizi, e, emeğinizin karşılığını e, kimseye dernek olarak yedirtmeyiz arkadaşlar. Kimseye yedirtmeyiz. Haberiniz olsun. Böyle bir sıkıntı yaşıyorsanız her zaman sizin yanınızdayız. Ve diğer konularda, yani dernek olarak e, her konuda yabancı uyruklu vatandaşların tümüne ülke ayrımı olmadan herkesin yanındayız ve herkese de yardımcı olmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. Yine insani ikamet izni başvurusu yapmak isteyen, diğer hukuksal konularda yardım isteyen en güvenli yer neredir? Dernektir. E çünkü dernekler valiliğe bağlı bir sosyal e, aktivite birimidir. E, burası sizin bir nevi evinizdir arkadaşlar. İstediğiniz zaman aramadan sormadan derneğe gelebilirsiniz. E, buradaki diğer arkadaşlarınızla tanışabilirsiniz. Burada sosyal aktivitelerde bulunabilirsiniz. İleride sizler için eğitim seminerleri düzenlenecek yabancılarla ilgili, işte hanımefendilere meslek, mesleki kurslar, e, beyefendilere mesleki kurslar, eğitim seminerleri düzenlenecek, düzenlenecek. Bununla ilgili yani çeşitli faaliyetlerimiz var. Bu konuda e, Yabancılar Hak Hukuk Koruma Derneği'ni desteklemenizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi e, biz yayınlıyoruz videoyu YouTube'da. Sizler de izliyorsunuz. E, hepinize teşekkür ederiz. Ama izlerken e, lütfen orada bir abone ol e, düğmesi var. O düğmeye tıklayıp abone olursanız sesimizi daha çok insan duyar. Yani bilmeyen sizin arkadaşlarınız, yabancı uyruklu vatandaşlar da bize ulaşmış olur. Ne kadar çok e, abonemiz olsa, ne kadar çok sesimiz duyulsa, ne kadar çok derneğin yayınları e, her bir yabancı tarafından izlense, o kadar çok bu dernek güçlü olacak sizlerin sayesinde ve o kadar da çok e, sizler için faaliyette bulunacak. Arkadaşlar bizler şimdi bazen diyorsunuz neden hep Türkmenlerden bahsediyorsunuz, diğer ülkeler yok mu? Bakın birçok ülke var ve biz e, bize müracaat eden her yabancı uyruklu vatandaşa, ülke ayrımı olmadan her yabancı uyruklu vatandaşa yardım ediyoruz. Ama Türkmenistan vatandaşlarını e, dikkate alalım ki durumları daha vahim olduğu için biz onların sesini duyurmaya çalışıyoruz. Ve bu dernek olarak bizim bir borcumuz. Dernek olarak bizim bir borcumuz. Bütün Azerbaycanlısı, Özbekistanlısı, Kırgızistanlısı veya diğer ülke vatandaşları da bize müracaat edebilir. Problemlerini, sıkıntılarını çözülmesi yolunda dernek olarak yardımcı olabiliriz. iki bin yirmi yılı öncesinde kaçak kaldıysanız buyurun gelin, başvurunuzu yapabilirsiniz. E, Derneğin avukatı var. Bunları listeli bir halde İçişleri Bakanlığı'na göndereceğiz ve onlardan talep ediyoruz. Şimdi olumlu mu olumsuz mu bilmiyoruz ama yapılacak tek şey bu olduğu için dernek olarak da bunu sizin için yapıyoruz. Yani bu şu ana kadar hiçbir kurum veya hiçbir e, şirket tarafından yapılmamış. Anlatabiliyor muyum? Bu dernek olarak bizim başlattığımız bir ilktir. Dediğim gibi arkadaşlar, desteğinizi bekliyoruz. E, desteğinizi eksik etmeyin. Kanala videoyu izlerken zor bir şey değil arkadaşlar. E, bir düğme, abone ol düğmesine tıklamakla daha çok e, kendi soydaşlarınız, kendi vatandaşlarınız, sizin durumda olan insanlarınız e, bizden haberdar olur ve biz de kendilerine yardımcı olmaya elimizden gelen geldiği kadarıyla dernek olarak çabalarız. Bizleri izlediğiniz için Yabancıların Hak Hukuk Koruma Derneği Başkanı olarak sizlere teşekkür ederim. Hoşça kalın.